Aşksız yürek susuz toprağa benzer. Kuruyup çatla. Emme yüreğe düşen küçük bir tomurcuk boy veri fidan olu çiçek aça. Göynüne bahar düşer insanın. Bazen de bir fırtına kopa. Tufan olu, sel olu. Aşkı süpürüp gider sula.
Ne yapıyorsun Zari? Yoksa, yoksa sen de mi görüyorsun Arda'yı?
Görmüyorum Zeyno. Arda'yı falan görmüyorum. Ne göreceğim? Neye göreceğim? Sen zaten Arda'yı ölmüş bil. Ne vuracağım ben sana be? Ha? Neye vurayım ki seni? Vurmayacağım. Neden vurmayacağım biliyor musun? Çünkü sen adam değilsin. Yürü Zeynep.
Arda?
Arda değil onun adı. Barış.
Zarife, bak dur. Her şeyi anlatacağım sana.
Ne anlatacaksın? Hangi yalanlarını anlatacaksın bana?
Ben sana yalan söylemedim Zarife.
Bana söyledin, buna söyledin. Ne fark eder zaten? Yalancı değil misin sen? Yalancısın. Hadi Zeynep.
Şimdi senin Barış ve benim Arda aynı kişi mi? Şok ötesi yani. Ben kafayı yiyeceğim.
Zeynep bak dinle, sana anlatacağım her şeyi.
Ne anlatacaksın? Neyi anlatacaksın? Baksana bana. Bak bana. Sen bir daha bizim karşımıza çıkma bence. Hadi.
Abla kız kalk. Aa, uyandın mı sen?
Kız ben hiç uyumadım ki. Sabaha kadar bunu teselli ettim.
Çok mu kötüydü?
Çok, çok kötü. Perişan kız bu. Ayarlar hepten bozulmuş. E, sabaha kadar ağrıdı diye ağladı. Kalktı şarkı söyledi. Bir ağladı, bir şarkı söyledi.
Şarkı mı söyledi?
He, iyi geliyormuş öyle. Dertlerini unutuyormuş.
Günaydın. Aa, içi dışına vurmuş be bunun.
Güzellik maskem bebito.
Öyle mi tatlım? Ben de seni bayağı şirek sandıydım.
Ay Emine, maskem çıkmasın diye uzatmıyorum.
Dua et de çıksın.
Ay Zari, ilk fırsatta sana da yapalım bu maskeden. Vallahi full garanti.
Kız sen hiç iyi değilsin Zeyno. Bu hiç iyi değil ha. Kız sen sabaha kadar Arda diye ağlamadın mı? Şimdi benim maskemi anlatıyorsun Zeyno.
Ne yapayım kankütüm ya? İçimdeki zehri kustum işte. Ben artık acı çekmeye gelmiyorum. İlk durakta pat diye inerim vallahi. Verstanden?
Ben ne diyeyim sana Zeyno? Kız dengesizsin, tutarsızsın da ben seviyorum gene de bunu. Kıyamıyorum ya ben sana.
Ben de seni seviyorum kankişkom. Vallahi tutarlarsa tutarlıyım, tutmazlarsa tutarsızım.
Ne o hi ne <laughs> kız.
Bitti mi abla?
Sen ne diyeceksin bana Emine?
Babam işe gitmiş ya.
<gasps> Vallahi mı kız? Nasıl gitmiş ya? Nasıl böyle bir şey yapabilir babam? Kız her gün işe gidiyor bu adam. Deli misin sen?
Ya duyarsa?
Neyi duyacak?
Dedikodula işte.
He. E duysun Emine. Ne olacak? Allah Allah. Babam ondan mı inanacak? Ağızlarının payını verir hepsinin o.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.